Bu ev ve tarlalar için benden borç aldın sen. Her şeyini ipotek ettirdin. Ama tek bir taksit bile ödeyemedin. O yüzden bir an önce bu evi boşaltacaksınız.
İyisin değil mi? He? Doktor, Hansini nasıl?
Doktor, yüzü neden asık böyle? Dokunsak ağlayacak gibi sanki. Yoksa acaba kötü bir şey mi var?
Doktor hanım, söyleyin, bir şey var mı? Onun ne sorunu var?
Şimdi ne olacak ha? Adam seni tehdit etti.
O adamı hepimiz çok iyi tanırız. Kimseye acıması yoktur onun.
Bugünden sonra köpeklerinden biri bile Kuhu ve ailesine saldırmaya kalkarsa, onlara zarar verecek bir şey yaparsa karşılarında beni bulacaklardır baba.
Bakın şuna, bu mahkemenin kararı. Bu karara göre hepiniz bu evi hemen terk etmek zorundasınız. Hadi.
Ben bu evi terk etmeyeceğim.
Ne saçmalıyorsun sen Kişanal?
İçeride ne varsa hepsini dışarı atın. Yürüyün.
Gir Dünyama yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.